Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine Brawl Stars oynuyoruz. Bugün Brawl Stars'a süper şehir saldırısı geldi daha yeni. 11 dakika önce. Şimdi onun videosunu çekeceğim. İnşallah beğenirsiniz. Bu arada videoyu geçmeden önce aşağı kaydırıp bir like atıp abone olabilirsiniz. Bunu yaparsanız çok sevinirim. Haydi hemen başlayalım. Arkadaşlar hemen başlayalım. Ha, evet arkadaşlar, şimdi böyle şeyler var. Şehri yok etmeden hemen öldürmeye çalışıyoruz bu. Haydi haydi haydi. Haydi. Hayır, alıyor. Oha. Önüne geç, önüne önüne. Hadi bu. Sana güveniyoruz. Kaç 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 kaç, öldük. Arkadaşlar böyle olunca çok sıkıntı oluyor ya. İlla birisinin dayanması gerekiyor. Bo gitti. Evet arkadaşlar, kaybettik Bo sayesinde. Bo sayesinde kaybettik ilk maçımızı. Bu arada bu video 5 dakika falan olacak. Tek zaten gösterim amaçlı. Ben hemen şuradan uçayım da. Boşluğa alamadan hemen biz boşluğu alalım. Hadi hadi. Hatta hadi Akçaağaç. Hadi Akçaağaç bari. Tamamdır. Ultimizi de bastık. Birazdan öfkelenecek. Öfkelenmeye başladı. Hemen çok pis öfkelenecek yani. Aksesuar, aksesuar. Hadi. Nasıl alıyor şehri? Frank'e güveniyoruz bu sefer de. Canı çok olanlara hep güveneceğim. Arkadaşlar öfkelenince bize vuruyor. Öfkelenmediği zaman da şehre vuruyor. Aa, internet işte. Hadi. Şuna vurun. Galiba çimin içine girince bizi göremiyor. O yönden güzel derken görebiliyormuş.
Şurada birazcık canımızı dolduralım derken geldi ama ya. Beni alma, beni alma ya. Oha, %31'i kalmış tek aşağı tarafta. Gittik arkadaşlar ya. Bu Barley yapamaz. Aha atladı. Hadi Frank, sen yaparsın be. Hadi, hadi arkadaşlar. Hadi. Püh be. Bu da olmadı. Yine kazanamadık ya. Olmadı arkadaşlar. Kazanana kadar kapatmayacağım lan videoyu. Karakterimi değiştireceğim. Gideceğim şuradan Penny'yi alacağım. İçinden geçeceğim robotun. O görür. Biraz sesini açalım mı? Videoya çok giriyor çünkü sesi. Ay. Şu internet beni bırakmıyor. Hadi hadi. Ama olmaz ki ya. Kafasına göre hareket ediyor. Benim daha ultim dolana kadar. Hadi. Aha öfkelendi. Biz bittik. Tabii ki de yine bana geliyor ya. Hadi. Hayır ya. Ha, öfkelenmesi gitti. Şimdi arkadaşlar bu gidecek şehirlere. Olduğumuz yerde durarak vuracağız. Aha atladı. Hadi. Yok ya. Bitti bitti. %90 bitti yani. Şunu bir tane bir vursak ultimiz de olacak da. O bir tane daha. Şunun arkasına geç. Oha nasıl hızlı vuruyor. Allah bizimki gitti. %7. Aşağılara. Bitti. Tek bir tane küle. Ya onu da bizim arkadaşımız aldı ama yani. Bizim arkadaşımız bizi batırdı bildiğiniz.
Bizim arkadaşımız gitti. Bizi içimizden geçti yani bildiğiniz. Şunu da yükseltelim arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadar olsun bari. Hep o Colt yüzünden <laughs> diyerek bitiriyoruz. Haydi bay bay.